Ben açım.
Ben de açım.
Bana ya. Ama ben sabahtan makarna mı yapıyorsun?
Kendime. Yallah. Kendime.
Bana da yapsana.
Hayır.
Ama bak şimdi ben sabahtan beri ben 8 saattir dersteyim.
Çekil. Hayır. Hayır. Hayır.
Ben bana yazık, ben garibanım.
Hayır. Hayır.
Bana da yap.
Hayır.
Anlaşma yapsak.
Mesela. Kapa şunun ağzını.
Bana da yap.
Hayır.
Bir daha sana bulaşmayayım.
Hayır.
Hiç bulaşma.
Hayır, çekil.
Bana da yap.
Çekil.
Ne olur.
Çekil. Şuradan şey çıkar. Makas. Aç karnımı doyuracağım.
Bana da yapacak mısın?
Hayır. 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 Makas çıkar.
Bana da yap. Bana da yap.
Makas çıkar.
Bana da yap.
Makas çıkar. Makas çıkar. Makas çıkar.
Bak ben sen her istediğinde her şeyi yapıyorum. Bak istediğini getiriyorum. Ben yap bana dediğin her şeyi yap. Bir kere yap ya.
Bugün kapasiteni doldurdun.
Ne bir şey istemedim ki.
Bugün kapı çek. Çekil.
Bak anlaşabiliriz. Bak şimdi. Bak şimdi.
Çek, çekil, çekil.
Bak.
Çekil, çekil. Yeter ya. Sabahtan beri peşinde koşuyorum zaten, yetmedi mi?
Bu bir yalan. O ne? Mısır mı?
Bilmiyorum, elleme. Allah Allah.
Ama bak bana yazık. Ben öğrenciyim. Bana da yap ya. Ne olur bana da yap.
Süheyla'cığım.
Ha.
Annemden dilen canım.
Annem nerede? Uzakta o.
Komşu.
O yüzden annem bana yapmaz ki.
Komşu da. Bana ne ya, git kendin yap.
Sen bana yap dediğinde ben yapıyorum ama sana.
Bugünkü yaptırma hakkını doldurdun.
Hiçbir şey yapmadım ki.
Ama doldurdun.
Bütün gün dersteydim ben.
Ama doldurdun.
Ne olur. Hadi bana yap.
Hayır, çekil.
Bana yap.
Çekil.
Ay ben çok açım. Öleyim mi ben açlıktan?
Ben de acım. Dünden say. Yalvardım sana. Bir tane de bana yap Süheyla. Bir tane de bana kardeşim. Canım, cicim.
Aman be.
Ama bunda çok biber çıktı kız.
Bir tane yap ya.
Sen bunu yapmayı bilmiyorsun değil mi?
Evet. Hadi ya.
Bak şimdi.
Hadi ya.
Şuraya öte git. Öte. Gördün değil mi ne yaptım?
Hayır.
Çekil.
Ayağımı neden bastın ki? Bana yapsana.
Hayır.
Ne olur ya.
Hayır.
Ya ne olur ya.
Çekil.
Lütfen ya.
Hayır.
Canım mı çıkacak iki makarna pişirsen 5 dakika şurada.
Sabahtan beri peşinden koştum say.
Yalan! Yok öyle bir şey, ben dersteyim sabahtan beri.
Gitar kursuna kim götürdü?
He. Alt tarafı arabana bindim yani.
Tamam, ben bunu.
Uçarak mı gitseydim?
Bedava gitmiyor araba. Yallah. Kamu spotu gibisin Süheyla ya.
Ne alakası var?
Külliyen zararsın.
Ayıp oluyor. Ben hala buradayım.
Aa, duyuyor muydun ya?
Ya arkadaşım bak bir kere ya, bir kere. Ömür billah ayda bir şey istiyorum ya.
Hayır. Bir makarna yiyeyim dedim kendime, dışarıdan makarna aldım. Hemen hemen her yemeğime salça oluyorsun ya.
Lütfen.
Bak orada iki tane daha paket var. Git kendine yap. Hayır.
Lütfen yapma, ne olur ya.
Ne olur bir beni bırak ya.
Taklit mi ediyorsun beni?
Bir tık.
Havaya bak. Bana yapma.
Hayır.
Ben ya bu dilenciye döndüm senin yüzünden ya.
Yürü. Ya arkadaşım, ha neden kendin yapabiliyor?
Yemek dileniyorum evde. Evde.
Bak ben senden istedim mi?
Niye tahta kaşıkla pişiriyor? Çatal boşa mı var?
Entelektüelim. Ben bunu yapmayı seviyorum.
Yüzü bak nasıl entelektüel anlamıyorum ama olsun yani. Hadi bir kere.
Demir yemeğin tadını bozuyor demek.
Bir kere yap ya.
Hayır.
Ne olur ya. Lütfen ya. Hadi bak çok yorgunum, açım, sus.
Hayır. Annemle size kusum, yürü. Her işinizi yapıyorum.
Annem ne yapıyor?
Yukarıdaki laptopu hala bana vermiyorsunuz.
Al senin olsun ya. Bak anne.
Hayır.
Ne olur.
Hayır.
Hadi bak. Zaten her istediğini yapıyorum. Ne olur.
Hayır. Bak paşa bile bana hak veriyor. Değil mi oğlum?
Seni kime hak veriyor sana ya?
Oğlum. Hayır.
Hadi ya. Ne olur ya.
Hayır.
Lütfen bak çok aç.
Makarna mı yapmıştı?
Anlaşma yapalım mı?
Ya salça mısın?
Para vereyim yap.
Hayır.
Başına taş mı düştü? Para olan her şeyi kabul ediyordun sen normalde.
Bu ara evdeyiz karantinadan dolayı, biliyor musun?
İstediğin bir şey alayım.
Hayır.
Başına taş yağsın mesela. Hani. Bir kere yap ya.
Ağla.
Ne olur ya.
Hayır.
Hadi bak ölmezsin.
Hayır. Bana şişman demeden önce düşünecektin, yürü.
Sana ben ne zaman şişman dedim be?
Haydi. Al beni.
Hadi ya.
Ya.
Derse gideceğim ya. Hadi yap da yiyeyim 2 dakika.
Yaptım. Ama kendime.
Bir şey soracağım.
Hayır.
Kolum mu kopar?
Hayır.
Hani 2 dakika böyle açtıysan ne olur? Haklıyım. Evet. Bak paşa bile bana hak verdi. Bak ne olur.
Çekil.
Ay ya.
Çekil. Çekil.
Ne yapıyorsun be?
Kendime makarna yapıyorum gördüğün gibi.
Anneme söyleyeceğim kirletme sen buraları.
Öyle.
Hadi ya ne olur ya. Hadi ya.
Hayır.
Bak 2 dakika bunu pişirdin ya, 5 dakika sürdü, o da 2 dakika sürer. Hadi.
Çekil.
Bak ben yarı çiğ de yerim.
Çekil.
Yeter ki yap. Hadi ya.
Hayır.
Ne olur ya.
Hayır.
Süheyla!